Arkadaşlar, biz bugün bir pankek yapışını görüyoruz ve bu biraz mutlu ediyor. Yumurtalarımız küçük olduğu için üç tane kırıyoruz. Yumurta kabukları kasenin içine dökülürse onları çıkarmayı unutmayalım. İki kaşık da şekeri unutmayalım. Şimdi güzelce karıştıralım. Bir, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu koyalım. Asistanım masayı temizliyor. İki bardak un ekleyelim. Bir buçuk su bardağı süt ekleyelim. Şimdi güzelce karıştıralım. Eğer küçükseniz yapacağınız şeyi velilerinizle yapın. Aa, asistanıma bakın, mikser gibi karıştırıyor. İşte harika pankek hamurumuz hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz ve bu işlemi velilerinizle yapınız. Bir ölçek hamurumuzu tavaya döküyoruz. Üzerinde baloncuklar olana kadar pişmesini bekliyoruz. Şimdi dikkatlice çeviriyoruz.
Bu da muhteşem oldu. Artık tabağımıza alabiliriz. Bu sefer kocaman bir pankek yapıyoruz. Büyük olduğu için asistanımdan yardım istiyorum. Şimdi size afiyet olsun.